I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed.
Ne?
Bunun arabası
Getir can.
Ah! Orospu çocuğu çek sağa. Çek sağa çek.
Ya Beço Ya.
Çek çek sağa çek. Çek çek.
Ya.
İn lan arabadan. Gel buraya gel.
Kodumun evladı.
Of.
Kodumun. Sen kime lan?
Ya.
Amını.
Emine Suycan yenge uzak.
Amını.
Ne?
Abi sana pendejo diyor. Sik kafalı demek İspanyolca.
Ne demek?
Sik kafalı.
Siktim
Benden söylemesi.
Doğru demiş. Buna kal orada.
Ee?
Burada mahsur kaldım. Arabadakiler çok rahatsız olunca beni sağda tükürdüler.
Aa, bizde de yer yok valla.
Yenge sıkıntı yok.
Bakma. Şaka
Ama Aha, yok şaka yaptığını biliyorum.
Ben ayakta da giderim.
Senin kalbin çok odalı.
Onun.
Ne?
Hop! Hadi bakayım.
Arabaya götürüyor.
Alo.
Katil. Katil.
Alo arabam bende.
Katil.
Arabanı istiyorsan bana elli bin dolar getir.
Neredesin? Seri katil. Anam size param varsa az önce on bin dolar borç istedim lan yanında adamdan. Salak. Kimden haraç keseceğini de anlayamıyorsun. Arabam ne? Hayır yapma o sesi yapma amına kodumun. Arabam nerede? Koruma. Koruma inşallah bu ölmüştür.
Tarafındayım.
Ne?
Mekaniğin alt tarafındayım.
Neden anladım ben?
Ay, gözümde bir şey yok, boynum çok kötü.
Seni çağırıyorum.
Ah.
Amına kodumun oğlu.
Ambulansa konumu nasıl atıyoruz abi?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben bunu bagaja yatıracağım. <laughs> Bak bak.
Aa.
Evet. Ambulans geliyor.
Sen direkt şeyi ara, cenaze nakili ara. Bu hazır. Tabut ayarlayın bir tane.
Oldu mu? Hadi bekle.
Öldü mü bu acaba?
Geliyor geliyor yetişiyor geldiler geldiler.
Boynum.
Beço arabayı niye satıyorsun lan?
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat. Amına koyduğumun evladı.
Yanlışlıkla oldu. Yeğenim tamam mı? Durum annenin amına. Hadi eyvallah.
Abim her renk var.
Tamam.
Size, yani siz üstünüze logonuzu basıyorum.
Tamam efendim. Ma Bakın şimdi adresi veriyorum ben.
Dinliyorum.
Marmaris No bir.
Evet.
Asuman Tunçmen. Tamam mı efendim?
Ben... Ah. Evet. Evet orası. Evet. Ah. Oh. Tam orası, tam orası, tam orası, tam orası.
Yapmana gerek yok.
Tamam.
Benim umurumda değil.
Alo. Vurdum abi uğruna. La la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. Kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz.
Harbiden bu çocuktan bir savaşçı amına koyayım.
Aa, ben farkındayım onun zaten.
Eyvallah abi.
Neden biliyor musun?
Uraz abim de tam bir savaşçı amına. Estağfurullah koyayım.
Bence savaşmasın, sevişsin ama neyse.
Bir, bir şey söyleyeyim mi? Bak, baktı ki ben şey yapıyorum, kapışıyorum. Bir atlayışı var var ya, panter gibi tırmaladı tırmaladı, tırnaklarıyla kazıdı.
Tırmaladı, tırmaladı.
Ya ne diyorsun?
Çabaladım, çabaladım, çabaladım.
<laughs> Ne panteri?
Ne bu abi?
Al. Bu ne biliyor musun? Bunu buzdolabına bir yere soğuk bir yere koyuyorsun.
Of, bundan hep olsun iste olsun istemiştim ya. Hep diyorlardı bunu böyle elinde buzluğa sokuyorsun, elinde beş dakika tutuyorsun, ondan sonra başkası yapıyormuş gibi oluyor.
Tamam, bu bunu kötü bunu. <laughs> Hayır oğlum, bu ondan değil.
He, pardon. Aklım karıştı.
Bak şimdi bu ne biliyor musun? Bunu buzluğa koyuyorsun. Böyle antrenmanlardan sonra falan suratına falan koy.
Oh. He.
Aynen suratına ama sikine değil.
Tamam.
İzinsiz motora binme.
Niye?
Niye mi?
Evet.
İzinsiz sevgiline bindiklerini düşün.
Oo. Demek o raddeye geldik ha, süper.
Aynı şey. Anlıyorum. Selam. Ne haber abi?
Oğlum ne güzel poz verdim lan. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Efendim.
<laughs>
Çıplak bir şekilde kadın fotoğraflarını atıyor. Allah Allah. Merhaba ben Su. Ben Gavat'ım. Böyle mi desin? Gitme mi desin sana istiyorsun?
Abi gitme desin istemiyor. Kim dedi ona gitme desin istiyorum diye.
Manyak bok yiyenin oğlu ya.
Allah Allah ya, sen anlamadın mı? Gitsin istedim, bitsin istedim diyorum zaten.
Nefret et, nefret etsin istedin. E tamam, nefret etmiş zaten.
Evet. Evet. E ben ne diyorum?
Aferin sana. Tamam o zaman istediğini almışsın.
Aldım. Ben de diyorum ki o üzülmesin.
Amına kodumun oğlu seni. Çek şu sağa, bırak beni. Bırak beni. Midesiz kalleş. Ben de kırmızı tubor sokuşturdum cebime ki adam gibi derdim var diye. Senin kanını çekeyim. Git buradan. Git buradan.
Vay be. Abim de böyle yapacaksa.
Kurusu. Karıyı aldatmış amına koyayım. Gelmiş bana bir de dert yanıyor.
Ama sen hiç iyi değilsin sanırım.
Ne olmuş bana? Bilmediğim bir hastalığa mı yakalandım?
Anlatacağım oğlum. Neredesin?
Tamam.
Gerçekleri artık öğrenmen lazım.
Ar şeyle or- şeye geliyorum. Galeriye.
Tamam.
Tamam.
Ah canım oğlum benim.
Ne oğlum ama?
<laughs>
Amına koyarım.
Nasıl?
Bir de atıyorum.
At bir daha. At bir daha.
Orospu çocuğu.
Nasıl? Ananı
Ah! Allah!
Bırak beni.
Bunun bir evi var.
Sıkıntı yok.
Tabii tabii. Or
Minimum paket istiyorsunuz değil mi?
E, minimum paket evet. Öğrenci.
Ha, evet, öğrenci indirimimiz maalesef yok. Minimum paket iki posta.
Olsun, sağlık <clears throat> Sağlık olsun.
Ay buralar çok sağlıklı.
Olur olur. Buralara daha önce gelmiş miydin?
Hayır, ilk defa geliyorum.
Bir şey diyeceğim. İki postadan kastın şey değil mi? Eee hani şeyde şey.
Sikiş hayatım.
Psikolojik yardım iyileştirmiyor muydu?
Yani konuşmak istersen o ayrı bir şey.
Ben Yok, ben psikolojik istiyorum. Neyi drop ya?
Ay. Bu adam da ki.
Şşt, şşt, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol, otur.
Ay inanılmaz. Abi bu ekstraya girer yalnız. Hadi müzik falan açabiliyorsanız müzik şeyler çok olur, rahatlatır.
Dur dur, şşt, aç, bekle bekle. Otur sen, otur. Otur, otur baba.
Oğlum bakma. Bak, kapat lan gözlerini.
Baba bir şey diyeceğim, sana bakmıyorum tamam. Baba.
Lan şuradan havlu uzat, havlu uzat. Amına kodum.
Tatlım.
Ya yanlış.
Görüşürüz.
Diyorum ki size yanlış ev ya. Allah Allah, sabahtan beri içeri de zorla girdi. Yanlış ev. Yan taraf, karşı tarafta oturuyor Çaçarov abi. Sol tarafta da abim Efecan falan. Coşkun dayı.
Oğlum,
Soldan yukarı.
Coşkun dayı.
Soldan mı çıkalım?
Evet, soldan soldan.
Ne ne Coşkun dayı ne oğlum ne ya Allah aşkına ne?
Kusturuyor musun ki hiç?
Osuruyor muyum?
Ay.
Dayı diyor ki yılanı diyor kusturuyor musun hiç?
Oo.
İşte anasına sorsun.
Bir şey söyleyeyim mi dayı? Altan da kanla bıçaklı olursun, hiç gerek yok.
Bunun anası kim ki? Senin anan kim lan Beço?
Anana sor.
Bak. Akıllanmış oğlum.
Diyorum ki pıtırına geldin mi sen?
Kime geldim ben?
Yarra. İşte Coşkun dayı bir yerlere tırmanamayınca illa istiyor ki bir şeyler çıksın. Bir şeyler yükselsin istiyor, arabayı yükseltiyor.
Bir şeylerin önünü kaldırmak istiyor.
Oğlum siz ne olsun istiyorsunuz? Bak ben cinnet mi geçireyim, onu mu istiyorsunuz?
Sen çıktın mı dayı?
geri geri geliyor. Kime çıktım oğlum?
Yarra.
Beço.
Pardon.
Beço.
Beço yapma.
Gene formundasın kardeşim, aslanım benim.
Bak oğlum seni...
Ya Gölbar'a gidip jet ski'ye binelim, yürüyün ya.
Aynen dayı, Gölbar'a gidelim de seni bir sikeyim, sikime bindireyim.
Beço.
Hayır jet ski'm. Hayır jet ski'm bağlı benim orada.
Dayı yukarıda yukarıda Jaguar var, yetiş.
Nerede Jaguar var?
Aa, Jaguar koşuyor.
Bak, solda bak,
Aa pisi pisi evet bak.
C Jaguar bile tırmanıyor Coşkun dayı.
Burası olması lazım.
Buradan değildi de girsen. Neyse onlar. Hayır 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 bak in aşağı.
Oğlum.
Ben sana gir dedim mi Coşkun?
İn aşağı. İn geri. Geri in. Geç şuranın altından.
Sana diyorum.
Coşkun dayı sana diyor.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun?
Sikerim, sikerim senin belanı şimdi. Kapat telefonu.
Beço. Ha, telefondaymış ya.
Oğlum siz...
Telefondayım, ne oldu?
Ha, telefondaymış dayı.
Ya oğlum siz bugün benden mi tersinizi buldunuz? Valla bak.
Konuşma lan artık. Bu car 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 sabahtan beri. Arama diyorum oğlum beni. Allah
Beço anan nasıl oğlum?
Allah Allah ya.
<clears throat> Oğlum ee, bir anana bir sor bakayım diyeceğim de rahmetli olmuş.
Hayır bir de Allah Allah.
iki binli yıllarda acaba çiçek apartmanda oturuyor olabilir miydi?
Sen ne pis bir adam oldun be. Allah Allah, sen nasıl bir adam oldun ya?
Hayır.
Milletin anasına sövmek bu kadar kolay mı orospu?
Niye biliyor musun? Bir, hayır. Eee e Beço bu, bu arabanın bir inişi var.
Kapat. Ya Yağız abi, Allah Allah sabahtan beri ya. Hadi Allah'a emanet. Coşkun dayı, senin bu problemlerin genital olabilir mi?
Bak
Beço.
Efendim? Hayır yani bu sinir problemi babadan genital olabilir mi?
Ge- genetik o.
<laughs> Genetik oğlum, genetik.
Ha.
Genital değil.
Tamam.
Kulüp yapayım şöyle, kendine gelir bu. Hazır dizde çöktürdü piç.
Of çok iyiyim. Abi Yemin abi şurada kalmış biraz.
Geçmiş. Geçmiş olsun canım benim. Ne ka- A- piç.
Şey. Aa! Aa boynum.
Amına koyarım seni. Hiç ağlama. Boynunu hareket ettirmedim.
Ah.
Boynunda boynuk var, ağlama.
Tamam. Aa motor var.
Aa, adamların motorunu mu çalacağız? Şuradalar bak, fotoğraf
Evet.
Evet evet
çekiniyorlar.
Nerede bakayım?
evet.
Şurada.
Sinsi sinsi.
Aa geldi.
Aa, kontağı da üstünde bırakmış mal. Bırakmamış ben malım. Ya. Beço. Al.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize, kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.